Annem. Ağlama annem ne olur. Ağlama, ağlama. Sil gözünün yaşını. Beni böyle gönderme, gözünü seveyim.
Davut.
Tamam. Hadi gir içeri. Hadi içeri gir.
Geziye mi çıktın bizim oğlan?
Yok dönüyorum. Saati geldi.
Gel bırakayım.
Babam kızmasın.
Lan gel. Nasıl geçiyor günler?
Benim. İyi. Yemekhanede çalışıyorum. Bu açığa geçtikten sonra rahatladı biraz daha.
Güzel yemek yapmayı öğrendin mi?
Ben hep güzel yemek yapardım zaten.
Allah. Biz niye bilmiyoruz?
Ben Büşra'nın boşanmadığını niye bilmiyorum abi.
Daha büyük bela çıkmasın diye oğlum ben. Vallahi lan.
Nasıl olsa öğrenemez tabii. Nasıl olsa içeride Kadir.
İçeride kafayı yeme diye söylemedim zaten.
Yemezdim ya, merak etme. Ben kafayı niye yedim biliyor musun? Dört yılda bir kez bile ziyaretime gelmediniz.
Biliyorsun durumları be oğlum.
Babam izin vermedi değil mi? Yok ben kimsede suç bulmuyorum. Ama bir şey soracağım be abi. Babam bir gün nefes almayın dese ne yapacaksınız acaba?
Oo, on dakikalık yolu polis sorgusuna çevirdin Kadir ha.
Senden tek bir şey isteyeceğim, sen de yapacaksın abi. Bana Ahmet'i bul, konuşacağım.
Ha oldu. En son da konuşacağım dedin. Ha sonucu.
Merak etme, ben dersimi aldım, bir daha aynı hatayı yapmam. Ama Büşra'yı da bu halde bırakmayacağım.